Malatya Şeker Fabrikası bu sene 2018-2019 yılı pancar alım kampanyamız 15 Eylül'de başladı. 18 Eylül'de pancar işlemeye başladık. Biz takriben bu sene yaklaşık 300 bin ton pancar işleyeceğiz. Bunun karşılığında yaklaşık 40 bin ton şeker, 100 bin ton yaş küspe, 13 bin ton, 10 bin tona yakın da melas üretmeyi hedefliyoruz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim, şunu gururla söyleyebilirim. Belki de Malatya Şeker Fabrikası son yılların ve bugüne kadar kurulduğu en iyi, en güzel değerleri yakaladı. Ve ürettiğimiz şeker şu anda Avrupa standartlarında bir şeker üretiyoruz. Çok kaliteli.
Yani Allah da koydu.
Tarihinin en güzel değerlerini yakaladık. Şu ana kadar 140 bin tona yakın bir pancar tesellüm edildi. 11 bin ton şeker ürettik. 30 bin ton yaş küspe ürettik. 4 bin ton da melas ürettik şu ana kadar. Ve ürettiğimiz mamulleri de satıyoruz. Gördüğünüz gibi küspe bayağı bir revaç var. Çünkü kaba yem Türkiye'de biliyorsunuz bayağı bir pahalı. Ama biz samanın tonu 1000 lirayken biz 40 liraya çiftçimize küspe veriyoruz. Bunu da gururla söyleyebiliyoruz. Alo. Aleykümselam Ali Rıza abi. He.
Makinesi boş.
Bu sene geçen
Hiç
Kağıda dökecek, onu da çekiyor musun?
sene tarla çalıştırdık, para da verdik değil mi? Bu sene yok.
Onu da çekelim. Şekeri orada çeksin şekeri.
Dediğin gibi çıkan yerden çek.
Bu fabrikada günde 6.000 tona yakın pancar tesellüm ediliyor ama gördüğünüzde hiçbir yoğunluk yok. Randevulu sistem çalışılıyor. Son sistem uygulanıyor. Gelen nakliyecilerimiz de şoförlerimiz de beklemeden pancarlarını, ürünlerini boşaltıp rahatlıkla dönüyorlar. Bu da başta fabrika yönetimimiz, fabrika müdürümüz olmak üzere son yıllarda bayağı bir değişiklikler yapıldı. Bu da çok güzel oldu. Sistem bayağı iyi çalışıyor.
Hale geldi. Tam sofralık şeker oluyor yani. Ama burada
Her şey uluslararası.
Renk tipi, şekerde renk tipini baktığımızda 2.4 var. Yani bu 6'ya kadar numaralandırılır.
1,5 dakikada 1750 kilogram üzerine.
Bak araçlar.
Var. Hadi pazarda. Pazartesi günü Doğan Haber Ajansı Kanal'da. Geçen sene pancar 210 liraydı. Bu sene 235 lira. Şayet bu kriz olmasaydı pancar gerçekten iyiydi rakam ama tabii ki bütün girdilere, gübre ve ilaca, ham maddeye işte bildiğin gibi ilaca, mazota zam geldiği için biraz çiftçilerimiz açısından istenilen kar imajını yakalayamayacaklar ama önümüzdeki sene umarım bu rakam biraz daha yükseltilecek tabii ki. Para da kazanılacak çünkü büyük çiftçiler, makinayla bu işi yapan insanlar iyi para kazanıyorlar. Kazanmaya da devam ederler diye düşünüyorum.